Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Agrotech Teknoloji hissemizde ekranlardayız. beş saat önce şöyle bir açıklama gelmiş. Agrotech'in bağlı ortaklığı Grid Dubai Türk İş Konseyi ile yeni bir anlaşma imza attı şeklinde arkadaşlar. Ee, şuraları sizlere göstereyim detaylıca. Okursunuz videoyu durdurup ilgilenenler varsa. Ben bu haberi gösterdikten sonra hemen hissenin grafiğine geçeyim arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda şuraya bir mavi destek alanı çizmişiz. Bu mavi destek alanına şöyle bir yakınlaşma var ama tam değme yok kesinlikle. Ee, olası destek alma bölgeleri buralar demiştik. Yani sadece otuz yedi altmış bölgelerine denemiş, sonra tepkisini vermiş arkadaşlar. Piyasanın da biraz da iyi olması nedeniyle. Yani piyasa kötü olursa bizim otuz yedi otuz bir ortalamamız önemli. Ee, şu an yirmi günlük hareketli ortalamayı direnç olarak görmüş gözüküyor arkadaşlar. Çünkü fitil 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 e, yani yukarıyı geçemeyen bir dalga var arkadaşlar. Şöyle kırk nokta seksen altıyı çok fazla geçememiş gözüküyor. Yani üzerinde bir kapanış gibi gözüküyor. E, net bir kapanış olmadıkça e, geçti denemez. Yani direnç olarak algılıyor bu bölgeyi. Dediğim gibi şuraların önlemi, şuraların da direnç olduğunu, e, yani dirençle karşılaştığını görüyoruz. E, diğer bir hissemiz olan Reeder'a, e, Ekos'a geçelim arkadaşlar. Reeder'a ondan sonra geçelim. Ekos'ta bugün biraz satıcılı geçmiş. Yani güzel bir tepki vermiş tabii ki de. Günlükte baktığımızda daha net bir tavır var mı? Aynen, günlükte daha net bir tavır var. Çünkü yirmi günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Ee, şöyle birkaç saat, yani birkaç saat diyorum pardon. Birkaç gün şöyle altında dolanmış. Sonrasında hızlıca bir şekilde elli dokuz seviyelerden altmış üçlü altmış beşli seviyelere gelmiş arkadaşlar. Hatta şöyle altmış yedili seviyelere de denemiş ama tepkiyle karşılaşmış. Aşağı doğru yönlü gelmiş. İlerleyen günlerde bir şurası önemli, altmış bir on. İkincisi de arkadaşlar elli bir seksen beş noktaları. Tabi işler kötü giderse ikincisi önemli bizim için de. Ama en yakın şurada e, altmış bir yirmi beş desteği var gözüküyor. E, şimdilik bu hissemiz de böyleydi. Reeder'a geçelim arkadaşlar. Reeder'a geçtiğimizde e, bugün tavan oldu. Yani Reeder'da çalışan ortalamamız kaç saatlikteymiş? dört saatlikteymiş arkadaşlar. dört saatlikte kırmızı hareketli ortalamadan bir destek alma çabasına gitti. E, fitilleri görüyorsunuz, e, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Sonrasında bir tepkiyle beraber buralara kadar geldi. E, piyasada satıcılı olmasına rağmen Reeder bundan etkilenmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere desteğini alıp tekrardan altmışlı seviyeye gitti. E, yani geri çekilmelerin önlemini almak lazım arkadaşlar. Yoksa Reeder çok fazla geri çekilen bir hisse olmamış gördüğünüz üzere.
elli iki doksan beşlerde kırmızı hareketli ortalamamız geçiyor. Aşağıda da kırk altı sıfır sekiz. kırk altı sıfır sekize bayağı var. Ama şu elli iki sıfır sekiz, elli üç noktaları e, bizim için daha önemli gözüküyor. Tabi bunu iki saatlik hareketli ortalamaya falan çekersek arkadaşlar daha da yukarılara çekmiş oluruz. elli dört seksen dörtlere falan geldi. Bunları saatlik grafik olarak sizler de bakabilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. Diğer bir hissemize geçelim. Kuzey Boru. Şuradan listemize de bakalım arkadaşlar. Yanlış olmasın. Kuzey Boru, Agrot, Ekos. Ekos'a da baktık. Tamam. Heh, Kuzey Boru'da ne olmuş? Kuzey Boru bugün de güzel kapatmış arkadaşlar. Yan, yanılmıyorsam yüz altmış iki seviyelerden yüz altmış sekize çıkaraktan yüzde altı nokta yirmi dörtlük bir artış yaşamış gözüküyor. Ee, burada bir trend çizgimiz çekmişiz. İki tane, iki tane trend çizgisi olarak kanal çizerek arkadaşlar. Yukarıda neler varmış? yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş sekiz civarları var. Ee, aşağıda nereler var? Şöyle biraz daha uzatalım şunu. Aşağıda da arkadaşlar ilerleyen günlerde yüz altmışlı seviyeler, böyle yüz altmış üçlü seviyeler destek e, bakımından önemli noktalar gözüküyor. yüz elli sekize kadar da e, makul olabilir. Tabi bunları piyasa şartları belirler arkadaşlar. Ben olası yerleri kendimce söyledim sizlere. E, bu kanalı bozmadıkça hala sıkıntılar yok. E, yer yer şöyle yirmi günlük pardon dört saatlikte yirmi tane mumun hareketli ortalamasına baktığımızda, yani kırmızı hareketli ortalamamızda yüz elli dört nokta sekizden geçiyor. Şöyle yer yer bunu ihlal edip destek alıp tekrar yukarıya attığı da gözükmüş. Diğer bir hissemiz olan e, Çatalağzı Elektrik Santrali'ne bakalım. Şimdi Cates arkadaşlar e, burada çizimimiz doğruydu demiştik. Dün tepkisini vermişti. Bugün de tekrar bu mavi bölgeye geri gelmiş arkadaşlar. Bu mavi bölge eğer ki yetmiş iki altmış yedilerin aşağısında ciddi bir kapanış olmadığı sürece arkadaşlar şöyle yetmiş bir yetmiş beşlere kadar e, biraz daha tolere edilebilir seviyede. Ama buranın aşağısında iki üç gün e, seviyede kapanışlar yapıyorsa arkadaşlar artık buna farklı gözle bakmamız lazım. Günlük gözünden baktığımızda da zaten sıkıntılar var. Sıkıntılar yok değil arkadaşlar. Sonra da altmış beş seksenler gözüküyor. Bunlara dikkat edin diyecektim. E, baktığımızda hani grafikte biraz daha iki saatliğe falan indirdiğimizde anca bir ortalama daha var arkadaşlar. O da yetmiş civarlarında. Yani sizler bilirsiniz ama bence dört saatlikte şöyle yetmiş bir pardon yetmiş iki altmış yedinin aşağısında kapanışlar bizim için sıkıntı gözüküyor. E, tepkisini verdiği yerleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Ortalamanın bir parçası, ortalamanın bir parçası. Yani şuradaki kırmızı ortalamadan bahsediyorum. Buraya kadar bir güzel tepki vermiş. İki mumda gözüküyor. Ee, diğer bir listemiz olan Megametal'e geçelim arkadaşlar.
Ee, yanlış yazdık tabii. Aynen, Megametal'e baktığımızda da e, muazzam bir fitille beraber şuraya bir inmiş. Sonrasında arkadaşlar tekrardan kapanışını buralara da yapmış. E, ilerleyen takdirde de e, güzel bir artış söz konusu olmuş. Yani Kuzeyboru ile Megametal e, birbirine yakın oranda artış göstermiş bugün arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler yapacak. E, dediğim gibi yükselmeye yükseliyorlar ama ben ortalamalardan yana daha böyle e, önleminizi almanızdan yana arkadaşlar daha önemli e, görüyorum. Yoksa e, yani kimse para kaybetmek istemez. Ortalamalardan tekrardan bahsedelim. Kırmızı hareketli ortalamamız elli yedi yirmi dokuzdan, turuncu hareketli ortalamamız elli beş otuzdan geçtiğini unutmayın. Tabii şuraya daha vakit var diye görünüyor. E, işler çok kötü gitmezse hem mavi alanımızdan da bahsederiz. Eğer ki aşağılara geri çekilmeler yaşanırsa. Ama şu anlık bu şekilde durumlar. E, yani ortalamaları sizlere her videoda tekrar edeceğim. Buraların önlemlerini almayı unutmayın arkadaşlar. Megametal'de geçelim. Artık G Y O sektörleri gelecek. Şimdi A V P G Y hissemizde e, bugün tekrar geri çekilmesini yapmış. Ve arkadaşlar şimdi dört saatlikte şurada ihlallerle beraber tamam günlükte aşağıda bir kapanışa benziyor. Günlükte aşağıda kapanış yapmış mı mesela e, kırk yedi doksan iki seviyelerin aşağısında. E, şunu bir kapatalım. Günlükte tabii ki de kapanış yapmış. Yani şuradaki kapanıştan bahsediyoruz. Şimdi günlükte kırk sekiz doksan altı, kırk sekiz doksan birin aşağısında kapanış yapması da bizim için üzücü. Yani burada görünüm hala sıkıntılı gözüküyor arkadaşlar. Burada bir S görünümü çizmeye çalışıyor artık. Buradan böyle başlamış, şöyle gitmiş, tekrardan aşağı yönlü hareketine devam ediyor. Yani kırk sekiz doksan birin aşağısında kalması gerçekten e, büyük sıkıntı arkadaşlar. dört saatlikte de artık e, sınırları zorluyor diyebiliriz. Burada da kırk yedi doksan altı e, kritik nokta. Buranın aşağısı artık gözükmüyor zaten. E, buralarda fake bir şöyle yaparsa beklenilebilir fakat yani Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tarafı biraz üzücü olmuş. En azından günlük grafikte şu ortalamanın aşağısında kalması bizim için sıkıntı. kırk sekiz doksan birlere kadar tepki yapma ihtimali de e, her zaman e, düşünülebilir kafamızın bir köşesinde. Çünkü e, halka arzlarda arkadaşlar genellikle ortalamalara bir tepki e, her zaman yaşanıyor. Ama dediğim gibi e, karar para sizin, e, alırsınız satarsınız fark etmez. E, bunların kararını siz verirsiniz arkadaşlar. Ben sadece önemli olan noktaları burada savunuyorum. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Diğer bir G Y O olan B G O'ya geçelim arkadaşlar.
B G O durum ne? B G O'da çok bir artış veya azalış olmamış zaten. E, artı bir kırk beş kapatmış. Ama burada gene bir hareketli ortalamaya tepki varmış gibi arkadaşlar. Nereye gelmiş bugün içerisinde? dört doksan sekizlere kadar bir tepki vermiş. Sonra geriye çekilmiş. dört saatliği alalım hemen bunu. dört saatlikte aynen gene ortalamalara doğru bir tepki vermiş arkadaşlar. Aşağıda ne var? dört yetmiş iki var. Yukarıda neler var? dört doksan altı ve dört doksan dokuz seviyeleri. E, bu noktaları söylüyorum ve e, Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na geçiyorum. E, çok da fazla yorum yapmaya gerek yok arkadaşlar. Haber kaynaklı bir şey gelmediğinden dolayı e, önemli noktaları söyleyip geçiyorum. Bu noktalara karşı tavrınız e, size ait arkadaşlar. Bana ait değil. E, tekrardan söylemek istedim. Sur tatil evleri de Avrupa Kent gibi geri çekilmesine devam etmiş. E, ortalamaya şurada bir ihlalle beraber güzel tepki vermiş. Şurada da bir ortalamaya tepki var. Şimdi yönünü aşağı çevirmiş gözüküyor. Aşağıda nelerimiz var? kırk sekiz kırk yedimiz var. Günlük grafikte e, performansı nasıl? Günlük grafikte de e işte yani. E, kırmızı ortalamamıza baktığımızda elli bir on beşten geçiyor. Çok da uzağında kalmamış. E, işleri iyi giderse belki buradan bir tepki aşamasına gidebilir arkadaşlar. Ama e, piyasa şartları her zaman tepki olup olmamayacağı belli olmaz. Ben gerekli noktaları söyledim. Karar sizin. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımıza da yorum yaparak e, daha çok etkileşimimize geçebiliriz arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız da videolardan en kısa sürede siz haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça